Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte repo nasıl indirilir ve nasıl oynanır onu göstereceğim. Öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açın ve yeni bir sekme açın herhangi bir tarayıcıdan. Daha sonra Bobby A P K yazacaksınız sadece. Gördüğünüz gibi burada biyografi yazıyor. Biyografiye tıklıyorsunuz. Pardon, cips kalmış. Gördüğünüz gibi siteye girdi şu an. Virüs gibi duruyor ama öyle değil. Daha fazlası için bakın burada bir sürü oyun var. Daha fazlası içine tıklıyorsunuz. Burada bir sürü oyun var indirmek istediğiniz. Burada bütün oyunları indirebiliyorsunuz buradaki, tabi bilgisayarınız kaldırırsa. Ben bugün size repo nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle reponun üstüne tıklıyoruz. Repo resmi olan oyuna. Aşağı iniyoruz. Bakın burada bir kediyle yükle tuşu var. Yükleye tıklıyoruz. Bu arada bu sadece bilgisayar için geçerli. Ee, şey için geçerli değil. Mobil için geçerli değil. Buradan indire tıklıyorsunuz. İniyor. Arkadaşlar şu an. Ben tabi indirmeyeceğim çünkü bende zaten repo inik. Burada indirilenler kısmında ım, olacak. Bu indirilenler kısmından repo repack ıı, şeyini masa üstüne attım buradan. Ben masa üstüne atmadım. Masa üstüne attım tabi de. Şeye atmadım. Heh, bakın burada repo Bobby Repack yazacak gördüğünüz gibi. Buna açıyoruz. Bo repo Bobby Repack. Beni oku falan diyor. Buradan siz tabii ki e, okumayacaksınız. Buradan bakın burada repo yazıyor büyük harflerle. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan repoya tıklamanız lazım. Bu arada repoyu oynamak için arkada Steam açık olması lazım. Bir Steam hesabının olması lazım her türlü. Sadece bakın burada Steam açık dursun yeter. Gerisi zaten kolay. Daha sonra buradan repo adlı çalıştırıcıya tıklıyoruz.
Tümünü ayıkla. Ay pardon. Şöyle direkt e, bağlantı diye atabilirsiniz de böyle buraya. Tabii ben atmayacağım. Tümünü ayıkla diyorsunuz. Ama hemen atmayın tabii ki. Buraya sakın atmayın şimdi böyleyken. yüzde yirmi sekiz, kırk sekiz. Evet, tamamlansın bir. Tümünü ayıklasın. Evet, şimdi yine aynı yere attı gördüğünüz gibi. Aynı yaptığım şeyleri yine yapacaksınız. Bu sefer bakın Opera olmuş, değişmiş. Repo. Bakın burada oyunumuz duruyor. Burada. Gördüğünüz gibi. Ee, bunu arkadaşlar buradan buraya bağlantı olarak atabilirsiniz. Masa üstüne atabilirsiniz. Şöyle küçülterek mesela. Bir saniye. Ya mesela buradan tabii ben yanlış dosyayı açtım, kapattım. Buradan masa üstüne atabilirsiniz böyle. Ben atmayacağım. Ee, daha sonra istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ama bakın kesinlikle bir Steam hesabı açık olması lazım. Ve e, oynamak istiyorsunuz arkadaşlarınızla. Hmm, V P N kullanmanız lazım. Göstereyim hemen. Ya bakın burada minik bir hata veriyor. Ondan bir şey olmaz. Bu virüs falan değil arkadaşlar. Çalıştıra tıklıyorsunuz. Yani crack olduğu için virüs gibi gösteriyor. Ee, daha sonra bir saniye arkadan Planet V P N'i açalım. Aynı zamanda şimdi Planet V P N nasıl indirilir onu da göstereceğim. Cloudflare V P N de olabilir. Her şey olur. Ama yeter ki hmm, güzel bir şey yapın. Benimki çalıştırmadı. Remind me later. Tamam. Evet. Bakın. Buradan Connect tuşuna basıyoruz. Size göstereceğim zaten nasıl indirilir. Evet, oyunumuz açılıyor şu an. Hı. Oyunumuz böyle açılıyor arkadaşlar.
Tabii ki ben sesim gelmediği için oyunun sesini kıstım bayağı. Bu arada Planet V P N'in her türlü açık olması lazım arkadaşlarınızla oynamak için. Hmm, öncelikle arkadaşlarınızla oynamak için arkadaşlar Host Game'e tıklıyorsunuz. Evet tuşuna basıyorsunuz. İstediğiniz bir dosya, dosya ıı, oyun oluşturmadıysanız, bakın ben arkadaşımla burada oynamışım hatta. New Game'e tıklıyorsunuz. Load Save tuşuna yani bir herhangi bir oyun yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bakın loading şu an in yüklüyor. Ve evet, gördüğünüz gibi şu an host game'e tıklayınca bende e, oldu. Bu arada bazı kişilerde Max C C U Reached diye bir e, bir e, nasıl diyeyim size hata verecek. E, o yani Mac, Max C C U Reached diye bir hata verecek. E, o hatayı da düzeltmek için hemen arkadan bir V P N açıyoruz. Cloudflare Guard da olabilir. Bakın burada. Bu da çok güzel bir V P N ama ben kullanmıyorum pek. Çıkalım hemen. Şimdi size V P N zaten kapatmanıza rağmen arkada çalışıyor olacak. Hemen gösterelim. Burada çalışıyor. Şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şuraları bir çıkalım. Yeni bir sekme açalım. Ve buradan Planet V P N yani V P N açıyorsunuz. Yazıyorsunuz pardon. Daha sonra buradaki siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Free V P N Proxy by Planet V P N yazıyor. Daha sonra bu sayfaya gelmeniz lazım. Bu sayfadan şuradan Download V P N tuşuna basıyoruz. Şurada. Bu tuşa bastığımızda bir saniye. Ay pardon. Free V P N for Windows tuşuna tıklıyoruz.
Daha sonra buradan Windows amblemini seçiyorsunuz arkadaşlar. Siz hangi e, işte bilgisayar türlerinden ne denirse artık ona. Onu o tuşa tıklıyorsunuz. Hmm, şu an bakın Windows. Bakın indiriyor, gördüğünüz gibi bakın indiriyor. Burada Planet V P N Exe. İnince açacaksınız. Açınca böyle bir böyle bir görüntü gelecek. Diğer serverları da satın almak falan isterseniz zaten onlar kapalı. Bedava V P N'ler tam olarak burada belirecektir. Hatta gösterelim hemen. Bakın bedava V P N'ler burada. Bunlar e, spesyal, yani özel şeyler, V P N'ler. Ama ben Fransa Fransa serverını kullanıyorum. O bayağı iyi bir server. Siz de ayrıca böyle bir V P N nasıl, benden anlamadıysanız gidin Planet V P N nasıl indirilir yazın arkadaşlar. Videodan izleyerek bakarsınız. Ee, şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlarımızla oynamak için kesinlikle bir Steam hesabı ve e, Planet V P N açık olması lazım. Çünkü V P N açık olmadığında Max C C U D Reached diye bir hata veriyor dediğim gibi. Bunu önlemek için de V P N açmamız lazım. Ben tabii şimdi arkadaşlarımla oynamayacağım. Arkadaşlarımla oynadım. Videoda gelecek. Şimdi bakın geldi ekran. Size tabii müzikli <laughs> falan gelecek. Buradan settings, graphics, artık bilgisayarınız nasıl rahat ediyorsa ona göre ayarlayın. Ben böyle ayarladım. Ee, Window modu full screen de yapabilirsiniz. Window full screen böyle. Ben tabii ki full screen yapacağım. Ee, buradan ya bozdum ben diyorsanız reset to default settings tuşuna tıklıyorsunuz. Ve bütün e, buradaki ayarlar eski haline geliyor. Controls, movement, jump, crouch, sprint, tumble. İşte Burada e, siz yaparsınız. Ben bu arada e, chatten konuşmak için F tuşuna basıyorum. Ama sanırım chatte konuşmak için siz de C, C tuşuna basınca yazabiliyorsunuz. Onu da siz ayarlamanız lazım. Bir şey yok oradan. Bu arada arkadaşlar sakın tutorial'ı yapmadan oynamayın. Hiç oyunu anlamazsınız. Direkt sıkılır gidersiniz. O yüzden tutorial'ı oynamayı sakın unutmayın. Yoksa kötü olur zaten. Anlamazsınız. Ee, ve şimdi bir single player girelim. Merak etmeyin. Buradan spoiler yemek istemeyen arkadaşlar ileri e, artık videodan çıkabilir. Let's say yes. Zaten çoğu kişi spoiler yemiştir arkadaşlar. Reels'te herkesin karşısına çıkıyor. Bakın Pixman burada yazıyor. Burada kartımız var. Alıyoruz elimize. Gidiyoruz işte. Eşya falan çalıyoruz. Amacımız bu oyunda. Bakın bin iki yüz dolar. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi. Dümdüz ilerleyelim. Evet. üç bin dört yüz on dokuz gördüğünüz gibi. dört bin altı yüz on dokuz oldu. Gerek yok yukarıya çıkmaya. Biz ay canavar geldi şu an. Ben tabi single player'da olduğum için beni göremiyor arkadaşlar.